Mürsel, iyisin değil mi yavrum?
Daha.
Ya aynı çorbadan biz de içtik. Büyü mü yaptınız nedir?
Aa, tövbe estağfurullah. Nereden çıktı?
Ay, ay aşkım aşkım. Hii, ah kıyamam sana ben.
Tamam, tamam.
Hii.
Öz suyum böyle bir geldi.
Ya.
Hanımlar, hadi siz de artık gidin de beni oğlumla yalnız bırakın. Hadi. Oğlum, benden kaçmaz. Ben senin derdini anladım. Hadi sen de anlat da utanma. Nadir de ayıp yoktur. Hadi.
Ya Nadir dede. Aslında mesele şu. Ev kalabalık diye strese giriyorum. Yoksa... Hey yavrum hey. Mürsel. Ha.
E tamam oğlum, o zaman senin ilacın bende. Yarın evi tahliye ediyorum, tamam.
Tara. Nasıl?
Ya nereden çıktı bu kaplıca Allah aşkına ya? Tezgahı dükkanı kapattım geldim.
Aman oğlum yani mahallede 3 gün içinde ölecek değil mi yemisizlikten? Hadi bari biz de gidelim 3 gün şöyle kafamızı dinleyelim. Hayatın tadını çıkartalım biraz daha. Hadi hadi gidelim hadi.
Bir dakika, bir dakika. Bu bir isyandır. Bu enişte bey niye bizimle gelmiyor? Ablam niye gelmiyor ya?
Geleyim o zaman ben.
Dur oğlum. Oğlum o memur. Memur adam öyle her zaman her istediği yere gidemez, tamam mı? E ablan da onun yanında olmazsa kim bakacak bu adama? Nasılsa onlar başka bir zaman giderler değil mi oğlum? Tamam ha, hadi gidelim.
Ya iyi de benim de okulum var, derslerim var ya.
Oğlum isyan edip edip durma vallahi patlatırım ördeğini, söndürürüm isyanını ha. Hadi, hadi yürü.
Hadi hayırlı yolculuk, hayırlı tatil. Hop güle güle gidin. Güle güle gelin. Nazan geliyor.
Gelme.
Mürsel geliyor. Gelsin. Mürsel geldi.
Gel gel. Yapma, yapma Mürsel.
Oo, Nazan. Çık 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 çık. Nazan. Çık çık çık.
Dur bir dakika dur.
Nazan.